Gösterecekler. Birazdan çekerler. Nereye çıkacağını. Alakası yok burası. Vatandaş arası yok.
Hepsi aynı Hepsi aynı neyse. Şu sabahın, dolu sabahın kapanışı, yani biraz mekanın malum, tamam mı? Gayet iyi. Burası bambaşka bir şey olacak.
İnşallah başkanım kendi nasıl hava alabiliyorsa burayı öyle yapacaksın ya.
Tabii tabii, aynen aynen. Buraya de, deniz gibi kullanacaksın.
<laughs>
Tamam mı? Güzel olacak böyle. Buranın
Yok yok değil. Aynı o şeritin çaktığımız şeritle
Çaktığımız, o şeritten sanki az gibi ya. Ki daha aşağı.
Göz, göz, göz yanıltıyor olabilir. Nivo'yla aletle baktılar, oraya aldılar.
OSKİ'mizde Gürgentepe'ye bir sürpriz yapalım dedik. Daha evvelden burası işte dümdüz bir yerken buraya yüz seksen bin metreküp su hacmi olan ve on iki metre yüksekliğinde olan bir gölet yaptık. Hem halkımız burada e, su sporları yapsın, hem turistik gelirleri artsın, hem sulamaya faydası var. Çünkü dokuz tane şeye, mahalleye buradan su verilecek. Ve aynı zamanda böyle tabiat harikası bir göl meydana geldi. Şimdi etrafı, çevreyi düzenleyeceğiz ve böylece Gürgentepe'mize güzel bir gölet kazandırmış olduk. Bundan dolayı da hem mutluyuz hem de bütün canlılara hizmet ettiğimiz için de ayrıca gururluyuz. Yani. Zaten bütün yaptığımız çalışmalar kendi iş makinamızla, kendi mühendisimizle, kendi paramızla yaptığımız çalışmalar. Dolayısıyla hiçbir müteahhit şeyi de yok, masrafı da yok. K D V de ödemiyoruz. Kendi iş makinalarımızla, kendi mühendislerimizle, kendi işçimizle bunu tamamen imkanlarımızla yapıyoruz. Bu da yeni bir model. Böylece hem üretim amaçlı bir sistem oluşturmuş oluyoruz, hem de belediyecilikte yaşam kalitesini geliştirmiş oluyoruz.
Allah razı olsun emeği geçenden, geçenlerden, bakanımızdan. Bizim için gerçekten çok güzel bir değer. Yani anlatmayla tarif edemeyeceğimiz e, duygu içerisindeyiz. E, Yani bu güzelliği bize kazandırdılar. Allah razı olsun. E, emeği geçen bütün herkesten, e, başta Sayın Bakanımızdan.
Çok güzel, her şey güzel. Yani yeter ki memleketimiz için bizim de Gürgentepe'nin de bir ulu gölü olsun. Biz bunu isterdik. Allah herkesten razı olsun. Memleketimize, ülkemize bir taş diken bizim için ne mutlu yani. Allah razı olsun hepinizden, başkanımızdan da. Allah razı olsun başkanımızdan. Başkanımız zaten bunu daha önceden de söz verilmişti yani. Biz başkanımızın da biz başkanımızın her zaman ardındayız.
Söz verdi, yerine getirdi. Memnunsun.
Çok fazla konuşmak istemiyorum.
O da oraya bağlı. O dolu sabak zaten oradan çıkıyor.
Şu malzemeyi bilerek mi döküyorsunuz oraya?
Şey kullanıyoruz onu. Şimdi şu duvarı bitince, beton dökünce arkasına filtre malzemesi olarak koyacağız mesela. Geçirimli malzeme. Daha da şeyden
Sen iyisin değil mi? Var mı ya?
Sağ olun başkanım.
Allah kolaylık. Yardıma ihtiyaç var mı? Sağ olun. Hadi görüşürüz. Suyu olmuş, çok hayırlı olmuş oluyor. Hem de çok güzel bir gezi yeri oluyor. Kayık mayık da koyacağız oraya. Balık da tutacaksınız. Ne yapıyorsun? Merhaba. Senin gülüşün hoşuma gitti de onu sordum.